Okulda defterime, sırama ağaçlara yazarım adını.
Okunmuş yapraklara, bembeyaz sayfalara yazarım adını.
Yıldızlı imgelere, toplara, tüfeklere, kralların tacına.
En güzel gecelere, gönül ak ekmeğine yazarım adını.
İlk ziyaretim bu sabah Isparta'dan başladık. Ee, orada şunu anladım. altmış altı yıllık bir aradan sonra inşallah ve muhtemelen Isparta'yı ilk defa Cumhuriyet Halk Partisi'yle bir başkanla kazanacağız. Bir partilimiz şey dedi, saat dokuzda dedi, benim sesimi Ankara'dan duyacaksınız dedi. Isparta'da devrim yaptık diye dedi. Fakat Burdur'da da çok yakın bir tarihte, altmış altı yıl değil, son seçimlerde çok az bir farkla e, kaptırdığımız başkanlığı bu sefer geri aldık. Aynen öyle. Çok genç, dinamik bir başkan adayımız var. E, kendisini daha önce gördüm. Biraz önce de bana e, düşüncelerini anlattı. E, burada önemli olan başkan olarak görmek istediğiniz insanın ahlaklı, dürüst, şeffaf, inanılır ve saygın olması. Türkiye'nin en büyük noksanlığı bugün bu. Nereye baksanız iktidar partisinin ağzından kötü laflar düşüyor, kötü laflar dökülüyor. Davranışlarına baktığımız zaman riyakarlık akıyor, ahlaksızlık kusura bakmayın akıyor, sahtekarlık, yolsuzluk akıyor, rüşvet akıyor. Türkiye'yi böyle ahlaksızlığın hüküm sürdüğü bir ülke haline getirdiler. Sadece ahlaksızlık değil, şiddetin hüküm sürdüğü, kutuplaşmanın, insanların birbirine dostça bakamadıkları bir ülke haline getirdiler. Her gün Başbakan Erdoğan yeni yeni laflar üretiyor, yeni yeni düşünceler üretiyor. Bunlar sağlıklı bir kafanın, sağlıklı bir ruhun dile getireceği hususlar değil. E, ve fakat e, bunlara da halkın inanacağını düşünüyor. Ben diyorum ki artık bu dönem bitmiştir. Halk, halkımız lafa doymuştur. Halk yalana doymuştur. Halk laf ebeliğine artık kulak asmamaktadır, kulak vermemektedir. Şimdi tabii ben e, Adalet ve Kalkınma Partisi'nin, başbakanının, bakanlarının, çocuklarının marifetlerini uzun uzun anlatmak istemiyorum. Ama Türkiye öyle bir noktaya geldi ki, getirmeye çalışıyorlar ki, Sanki yolsuzluk ve rüşvet meşru bir şeymiş gibi, iyi bir şeymiş gibi anlatmaya çalışıyorlar. Öyle değil. Türkiye'de olup bitenlerin binde biri. Herhangi bir ülkede, demokratik ülkelerden bahsetmiyorum. Tayland olabilir, Bangladeş olabilir, Moğolistan olabilir. Oralarda böyle olaylar olsa, hükümet olarak iş başında olan, iktidarda olan insanların bir dakika iktidarda kalmaları mümkün değildir. Bizde nasıl oluyorsa hala e, meydanlara çıkıp e, laf ebeliği e, yapıyorlar. Halkı aldatmaya çalışıyorlar. Ama artık otuz Mart'a çok az kaldı. E, il çok e, sevecen bir hava var. E, uyum içinde çalışan bir e, il ve ilçe örgütü var. E, çok e, yetenekli bir başkan e, adayımız e, var. Daha önceki başkanımız da herhalde eczacıymış, öyle anladım. O da burada. Yani e, nesilden nesile devredilen bir başkanlık inşallah e, göreceğiz. E, ben e, e, Cumhuriyet Halk Partisi'nde tabii e, milletvekili olarak yeniyim. Ben emekli bir büyükelçiyim. E, siyaset benim böyle e, çok yakından tanıdığım bir alan e, değil. Ama niçin siyasete girdim onu söyleyeyim. Hizmet. Hizmet. Ben insanlarımıza bakıyorum. İnsanlarımız masum, insanlarımız çekingen, insanlarımız utangaç, insanlarımız işlerine kapalı. Yani isteklerini, arzularını bile dile getirmekte sıkıntı çekiyorlar. Şimdi siz partililer olarak aynı konumda değilsiniz. Siz de aktif, siz de faal bir konumdasınız. Ama girin bir kahveye, girin bir lokantaya, o köşede yemek yiyen insanın yanına varın. O insan derdini anlatmakta sıkıntı çekiyor. Bizim bütün insanlara, hangi konumda olursa olsun hepsine, din farkı özel gözetmeksizin, mezhep farkı gözetmeksizin, etnik köken farkı gözetmeksizin, siyasi görüş farkı gözetmeksizin hepsine, hepsine sahip çıkmamız lazım. Cumhuriyet Halk Partisi bunun için iktidara gelmek istiyor. Niçin iktidara gelmek istiyor? Türkiye'de demokrasi olsun, Türkiye'de özgürlük olsun, Türkiye'de insana saygı olsun, insan onuruna saygı olsun, insan haklarına saygı olsun. Türkiye daha fazla üretsin, Türk insanları daha fazla paylaşsın. Türkiye'nin dışarıdaki itibarı yüksek olsun. Biz bunlar için gelmek istiyoruz. Dışarıda da bunu anlatıyoruz, içeride de bunu anlatıyoruz. Bunlar olacak, olacak diyorum. Ve bunun ilk sınavını otuz Mart'ta vereceğiz. Ee, sanıyorum yani Türkiye otuz Mart gecesi yatarken çok rahat bir nefes almış olarak yatacak ve otuz bir Mart günü otuz bir Mart günü yeni bir Türkiye'ye uyanacağız diye ümit ediyorum. Elbette bu umutları iki bin on bir seçimlerinde de taşıdık. İstediğimiz olmadı. Ama iki bin on birden bu yana çok değişen, çok kendisini geliştirmeye çalışan bir Cumhuriyet Halk Partisi var. Genel başkanıyla, Yeni tüzüğüyle, yeni programı, yeni düşünceleri ve şu anlayış var. Bunun parti tabanında biraz sıkıntı yarattığını biliyorum. Geleneksel olarak Cumhuriyet Halk Partisi'nin e, oy oranı işte yüzde yirmi beş ile yüzde otuz arasında değişiyor. Fakat onu bir türlü e, aşamıyoruz. Artık Türkiye'de, Türkiye'de Cumhuriyet Halk Partisi'nin adı da üstünde halk ve halkın partisi olarak toplumun bütün kesimlerine mesaj verebilmesi ve toplumun bütün kesimlerinden oy alabilmesi lazım. Sağcının da oyunu, oyunu isteriz, solcunun da oyunu isteriz ama kendi programımızı uygularız. Yani sosyal demokrat bir parti olarak biz kendi programımızı uygularız. Onun için yani işte Cumhuriyet Halk Partisi onunla işbirliği yapıyor, bunun ayağına gidiyor, böyle şey yok. Bahsettiğiniz herkes Türkiye Cumhuriyeti'nin vatandaşı. Hepsinin bir oy hakkı var. Hepsinin oyuna ihtiyacımız var. İhtiyacımız var. O oylarla iktidara geldiğimiz zaman biz e, kendi programımızı, kendi düşüncelerimizi, kendi projelerimizi e, uygulayacağız. Türkiye'yi gitmiyor, onu hepiniz benden daha iyi biliyorsunuz. Bunu tersine çevirebilmek için siyasi gücü kazanmamız lazım. Ee, onun için de bu otuz Mart'taki seçimlerde Burdur'da ve Isparta'dan başlayarak değerli milletvekillerimizin de katkılarıyla e, bu işi becereceğiz diye düşünüyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Varsa sorularınız, onları cevaplandırayım. Aklınızı kurcalayan şeyler. Ee, yoksa programımızı uygulamaya devam edelim. Var mı sorunuz? Yok. Peki. Oldu. <laughs> Oldu.
Evet arkadaşlar, teşekkür ediyoruz. Şimdi hep beraber e, havada biraz soğuk ama çok da fazla e, şey yapmadan e,